أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب، جاءوا للحفل على شوق فاجزئوا الجنة يا باري فاجزئوا.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah abiler, Allah Azze ve Celle bugünkü nasihatimize nasip ederse Allah Azze ve Celle'den haya etmekle alakalı sizlere birkaç nasihatte bulunmak istiyorum. Allah Azze ve Celle bu nasihati güzel bir şekilde dinlemeyi ve gereğince amel etmeyi bana ve sizlere nasip etsin. Öncelikle abiler, Allah Azze ve Celle fehminizi açsın. Sizler için meseleleri anlamanızı daha bir kolay hale getirsin. Allah Azze ve Celle sizlere ve ehlinize rahmet etsin. Ayaklarınızı İslam üzere sapasağlam kılsın. Sizleri İslam üzere yaşayan ve canlarını da İslam üzerine veren kullarından kılsın. Rabbim ahlakımızı, iffetimizi, hayatımızı daha güzelleştirsin. Ve bizleri taatiyle, ibadetlerle yorulan halis, güzel Müslümanlardan kılsın. İnşallah abilerim, Allah Azze ve Celle bu nasihatimden öncelikle beni faydalandırır ve daha sonra siz kardeşlerimi faydalandırır. Allah Azze ve Celle Ramazan'da muvaffak olabileceğimiz bütün hayırlara bizleri ve sizleri muvaffak kılsın. Kardeşler, bizler nerede olursak olalım ve kiminle bulunursak bulunalım, zaman, mekan kesinlikle fark etmez. Bizlerin Müslümanlar olarak her zaman için Allah Azze ve Celle'den haya etmesi gerekir. Allah Azze ve Celle'ye karşı haya söz konusu olduğunda artık bundan sonra kulluk daha güzel bir hale gelir. İbadetlerimiz daha fazla güzelleşir. Boş işlerden, boş sözlerden tamamen uzak olabiliriz. Bunun için kardeşler, Allah Azze ve Celle'den haya etmeliyiz. Allah Azze ve Celle'nin varlığını, bizimle beraberliğini sürekli hissetmeliyiz. Allah Azze ve Celle'nin varlığını, beraberliğini sürekli hisseden insanlar, bunu bilen insanlar boş sözlerden ve boş eylemlerden uzak dururlar. Kardeşler, bizlerin boş sözlerden ve boş eylemlerden uzak olması gerekir. Allah Azze ve Celle'den, Rabbimizden her daim için haya etmesi gerekir. Çünkü Rabbimiz bizleri her zaman için görür ve her zaman için işitir. Ne yapıyorsak Rabbimiz görür. Ne söylüyorsak veya hangi işle meşgulsak muhakkak Rabbimiz görür ve işitir. Bunun için abiler, Allah Azze ve Celle'den sakınmalıyız. Rabbimizin beraberliğini, bizimle beraber oluşunu hissederek yapacağımız her şeyde o şeyi yapmadan önce, söyleyeceğimiz her sözde o sözü söylemeden önce Allah Azze ve Celle'nin bizleri gördüğünü ve işittiğini bilerek, Allah Azze ve Celle'nin beraberliğini hissederek Allah Azze ve Celle'den sakınmalıyız. Rabbimiz ayet-i kerimede bizlere dedi ki: Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkup sakının. Ve kulu kavlen sedida. Ve ancak doğru söz söyleyin dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, bizler Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanlarsak, bizler Allah Azze ve Celle'ye ve ahiret gününe iman etmişsek, bizlerin Allah Azze ve Celle'den haya ederek yapacağı eylemlerde veya söyleyeceği sözlerde bizlerin imtina etmesi gerekir veya dikkat etmesi gerekir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyesmut. Sizin içinizden kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin ya da sussun dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bizler de söyleyeceğimiz şeyde eğer hayır var ise, insanlar için bir menfaat var ise, bizim için bir menfaat var ise bunu söyleyebiliriz. Hayır konuşmamız gerekir. Hayırlı işlerde bulunmamız gerekir. Ama yapacağımız işte bizim için bir hayır yoktur. Veya çevremizdeki kardeşlerimiz, insanlar için bir hayır yoktur. Veya söyleyeceğimiz sözde bir hayır yoktur. Eğer böyle bir durum söz konusu ise bizlerin Allah Azze ve Celle'den haya ederek Allah'a ve ahiret gününe inanan, iman eden Müslümanlar olarak bizlerin bu tür boş eylem ve boş sözlerden uzak durması gerekir. Şayet Allah'a ve ahiret gününe inanmışsak. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi. Kardeşler, Allah Azze ve Celle'den sakınan, sözlerine ve fiillerine dikkat eden insanlar, bu insanlar iyi insanlar olabilirler. Bu insanlar Allah Azze ve Celle'den sakınmış oldukları oranda daha hayırlı ibadetlere yönelebilirler. Daha hayırlı bir insan, daha hayırlı bir Müslüman olup daha güzel, salih amele yönelebilirler. Dikkat edin abiler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Hureyre radıyallahu anhu'ya yapmış olduğu şu nasihat. Hepimiz için hayatımıza köşe taşı olması niteliğinde olan bu söz hepimiz için önemlidir kardeşler. Şu söze dikkat edin. Ebu Hureyre'ye radıyallahu, radıyallahu anhu'ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu şu hadiste dedi ki: Ey Ebu Hureyre, Allah'tan sakın, vera takva sahibi ol. Şayet sen böyle olursan, Allah'tan sakınırsan, Allah'tan haya edersen artık bundan sonra insanların içerisinden en fazla Allah Azze ve Celle ibadet eden kul sen olursun dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre radıyallahu anhu'ya. Bizler de ibadetlerimizi arttırmak istiyorsak, bilhassa şu Ramazan günlerinde, içerisinde olmuş olduğumuz Ramazan günlerinde Allah Azze ve Celle'ye karşı kulluğumuzu daha güzel bir hale getirmek istiyorsak, her şeyde, her sözden, her fiilden önce Allah Azze ve Celle'nin beraberliğini, bizi gördüğünü, bizi işittiğini hissederek, Allah Azze ve Celle'den haya ederek uzak durduğumuz takdirde bizler hayırlı ibadetlere yönelebiliriz. Kardeşler, bizlerin hayırlı ibadetlere ihtiyacı yok mu? Bizlerin salih amellere, hayırlı ibadetlere ihtiyacı var. Niçin? Allah Azze ve Celle'nin cennetine girebilmek için. Niçin? Allah Azze ve Celle'nin rızasına erişebilmek için ve bundan sonra cehennemden uzak olabilmek için. Bizlerin salih amellere ihtiyacı vardır. Her isteyen salih amellerde bulunabilir mi abiler? Bizler hepimiz Gece namazı kılmak istiyoruz veya nafilelerimizi daha fazla arttırmak istiyoruz. Bunu yapabiliyor muyuz? Veya güne her gün oruç tutmak istiyoruz. Her pazartesi, perşembe oruç tutmak istiyoruz. İlim öğrenmek istiyoruz. Herkes bunu istiyor değil mi? Veya cihat etmek istiyoruz. Peki bunu yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Şayet Allah'tan sakınırsak, şayet Allah Azze ve Celle'den korkarsak, yapmış olduğumuz her fiilden, söyleyeceğimiz her sözden önce Allah Azze ve Celle'nin beraberliğini hisseder ve boş işlerden imtina edersek gece namazı da kılarız, bolca Kur'an da okuruz, Kur'an ezberi de yaparız, ilim de talep ederiz, cihat da öğre-, cihat da yaparız. Hepsini yaparız. Öncelikle yapmamız gereken şey Allah Azze ve Celle'den gereği gibi haya etmek. Allah Azze ve Celle'den sakınmak. Bundan sonra sakındıktan sonra inşallah Allah Azze ve Celle'nin izni ve inayetiyle bizler hayırlı ibadetlere yönelebiliriz. Kardeşler, boş işlerden yüz çevirmeliyiz. Ne yazık ki günümüz Müslümanların en büyük problemi çok fazla boş işlerle iştigal olmalarıdır. Adam telefonunu eline alıyor, saatlerce telefonun önünde vakit geçirebiliyor. Veya evinde televizyon bulunduran kimseler, bir an önce aslında bunu çıkar-, çıkarmaları lazım. Evinde televizyon bulunduran kimseler saatlerce televizyonun önünde boş bir şekilde vakitlerini heba edebiliyorlar. Veya gün içerisinde başka boş işlerle, çok fazla uyuyarak veya çok fazla başka işlerle meşgul olarak veya boş boş konuşarak insanlar hayatlarını idame etmiş durumdalar şu anda. Ne yazık ki günümüz Müslümanlarının en büyük problemlerinden bir tanesi budur. Bunun için abiler, bizler o çok istemiş olduğumuz nafile ibadetleri yapamıyoruz. Bizler o çok istemiş olduğumuz huşuyu, yakini, ihlası, sıdkı ne yazık ki bundan dolayı hissedemiyoruz. Ne için? Allah Azze ve Celle'den gereği gibi sakınmadığımız için. Allah Azze ve Celle'den gereği gibi haya etmediğimiz için bizler vaktimizin hepsini heba ediyor, boş işlerle uğraşıyor ve çok fazla boş yere konuşuyoruz. Çok fazla boş yere sözler sarf ediyoruz. Bunun için hayırlara yönelemiyoruz abiler. Bizlerin hayırlara yönelmesi, hayırlara yönelmesinin önünde en büyük engellerden bir tanesi budur. Bizler boş işlerle iştigal ediyoruz. Ne yazık ki kardeşler, Allah Azze ve Celle'den de gereği gibi haya etmiyoruz. Kardeşler, Allah Azze ve Celle'den haya etmek ve boş işlerden yüz çevirmek kişinin İslam'ının güzelliğine delildir. İslam'ı güzel olmayan insanlar boş işlerle uğraşırlar. İslam'ı güzel olmayan insanlar telefonun, televizyonun başında vakitlerini öldürürler, zamanlarını öldürürler. İslam'ı güzel olmayan insanlar başka dışarıda veya evin içerisine boş şeylerle uğraşarak, boş sözler sarf ederek böyle şeylerle hayatlarını idame etmeye çalışırlar, vakitlerini geçirirler. Bunlar kimlerdir? Bunlar İslam'ı güzel olmayan kimselerdir. Müslümanları, Müslümanlıkları, imanları güzel olmayan kimselerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine İmam Tirmizi'nin rivayet etmiş olduğu bir hadiste dedi ki: Min husnil islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi.
Kişinin kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesi, boş işleri terk etmesi İslam'ının güzelliğindendir dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'ı güzel olan insanlar hayırlı amellere yönelirler. Allah Azze ve Celle'den haya eden insanlar, Allah Azze ve Celle'den sakınan insanlar artık onların vakitleri dolu doludur. Onlar Allah Azze ve Celle ibadet etmekle iştigal olurlar. Bu kimseler Allah Azze ve Celle'den sakınan insanlar. Kardeşler, haram olan şeylerde veya genel anlamda günahlarda bizlerin Allah Azze ve Celle'den sakınması gerekir. Bunun dışında mübahlarda bizlerin Allah Azze ve Celle'den sakınması gerekir. Yediklerimizde, içtiklerimizde, baktığımız noktada, duyduklarımızda bizlerin Allah Azze ve Celle'den sakınması gerekir. Bizlerin harama bakma noktasında gözlerimizi muhafaza etmemiz gerekir. Haramı duymada kulaklarımızı muhafaza etmemiz gerekir. Haramı söylemede, yanlış olan bir şeyi, günahı söylemede dilimizi muhafaza etmemiz gerekir. Haramı tutmada ellerimizi muhafaza etmemiz gerekir. Harama yürümede ayaklarımızı muhafaza etmemiz gerekir. Bütün benliğimizi Allah Azze ve Celle'den haya ederek korumamız gerekir abiler. Özellikle bilhassa haramlarda ve bazen de kardeşler mübahlarda dahi olsa Müslüman bir kimsenin gözünü, elini, belini, kulağını muhafaza etmesi gerekir. Mübahlarda diyorum kardeşler, mübahlarda dahi Müslümanların mübahlar konusunda dahi hırslı olması ve çok fazla kendi nefislerini mübah olan şeylere alıştırmamaları gerekir. Niye? Çünkü bir insanın mübah olan şeylere veya bir Müslümanın kendisini mübahlara alıştırması onun daha sonra mekruhlara ve daha sonra da haramlara yönelmesine onu sevk eder. Mübah olan şey nedir kardeşler? Mübah olan şey aslında yapılmasında veya terk edilmesinde İslam'da herhangi bir beisin olmamış olduğu şeylerdir. Mesela bir söz vardır. O sözü söylediğinizde yani ne söylediğinizde ne haram bir fiil işlemiş olursunuz ne de bir ecir almış olursunuz. Veya bir fiil vardır, mübahtır. Yaptığınızda ne harama girmiş olursunuz ne de bunun karşılığında bir ecir almış olursunuz. Bu tür şeyler mübahtır abiler. Ama biz Müslümanların kendi nefislerini mübahlara alıştırmaması gerekir. Niye? Çünkü şeytan insanı adım adım saptırır. İlk etapta bir şey bu mübahtır diyerek ona yönelebilir, onu yapabilir veya onu söyleyebilirsiniz. Ama bu şeytanın adımlarına uymaktır ne yazık ki. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede dedi ki وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. Kesinlikle şeytanın adımlarına uymayın. O sizin için apaçık bir düşmandır dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, şeytan Allah Azze ve Celle'nin laneti onun üzerine olsun. O insanları birden saptırmaz. Bir şeyi terk etmeleri noktasında veya bir haramı, bir günahı yapmaları noktasında birden bunu yap demez. Önce zemin hazırlar. Zemini nasıl hazırlar? Mubahlar üzerinde. İslam'da caiz olan şeyler üzerinde zemini hazırlar. Mesela kardeşler, bu söylediklerimi daha iyi anlayabilmeniz için şöyle bir örnek zikredebilirim sizler için.
Mesela bizler günde beş vakit namaz kılıyoruz. Şeytan bizlere vesvese vermek istediğinde direkt namazı bırak, namazı terk et demez. Beş vakit namazını direkt terk et demez. Öncelikle bunun için zemin hazırlar. Öncelikle gelir mesela öğle namazı için öğle namazını ertelemenizi sizden ister. Mesela öğle namazı vakti saat birde giriyor ve dörtte çıkıyorsa bugün ikide kıl der. Ertesi gün gelir veya birkaç gün sonra gelir üçte kıl der. Ve daha sonra üç buçukta kıl der. Ve daha sonra siz bir bakarsınız ki öğle namazının vakti, öğle namazını kılmamışsınız ama siz ikindi namazının vakti içerisindesiniz. Aslında bu mubah olan bir fiildi. Namazı vakti içerisinde ertelemek normalde mubahtır. Ama şeytan bununla bir zemin hazırlıyor abiler. Şeytan bununla bir zemin hazırlıyor. İnsanları, kulları adım adım saptırıyor. Bir süre sonra bakarsınız ki ikindi namazı vakti içerisindesiniz ve siz hala öğle namazını kılmamışsınız. Birkaç defa da böyle erteleme olur ve daha sonra size gelir der ki doğru düzgün de bir namaz kılmadın ki zaten sen. En sonunda size namazı terk ettirir. Veya diğer şeylerde de diğer ibadetler konusunda da aynı bu şekilde zemini hazırlar. Bunun için kardeşler Allah Azze ve Celle ve la tettebi'u hutuvati şeytan. Şeytanın adımlarına uymayın demiştir. Bizler şeytanın adımlarına uymamalıyız. İbnül Kayyim rahimehullah o bir sözünde dedi ki kişi kendi nefsini nafilelere alıştırırsa bu onu farzları daha güzel bir şekilde eda etmeye sevk eder. Ve kişi kendi nefsini mubahlara alıştırırsa bu onu mekruhlara ve daha sonra haramlara sevk eder dedi İbnül Kayyim. Bunun için kardeşler mubahlar noktasında dahi Allah Azze ve Celle'den haya etmeli, şeytana bu zemini hazırlatmamalıyız. Kesinlikle şeytana bu noktada, şeytanın adımlarına bu noktada kesinlikle uymamalıyız kardeşler. Abilerim, bizlerin peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o her konuda Allah Azze ve Celle'den gereği gibi haya eden biriydi. O Allah Azze ve Celle'den sakınırdı. Allah Azze ve Celle'den haya ederdi. Yapmış olduğu şeylere dikkat eder. Yemiş olduklarına dikkat ederdi. Her konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim için en güzel örnektir. Çünkü Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize örnek olması açısından dedi ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizin için Resulullah'ta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de güzel örneklikler vardır dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, o Allah Azze ve Celle'den haya eder, Allah Azze ve Celle'den sakınırdı. Yediklerine, içtiklerine, yaptıklarına ve söylediklerine dikkat ederdi. Bir gün rivayet olunduğuna göre normalde hepiniz bilmiş hepinizin bilmiş olduğu gibi peygamberin ve peygamberin ehli beytinin sadaka mallarından yemesi kesinlikle caiz değildir abiler. Kesinlikle caiz değildir. Aleyhisselatü vesselam bir gün Hasan radıyallahu anh çok küçükken sadaka mallarından olan bir tane hurmayı aldı ve ağzına götürdü Hasan radıyallahu anh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in torunudur.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu görür görmez hemen geldi, onu çıkarmasını ona emretti. Çıkarmasını emretti ve Hasan radıyallahu anh onu çıkarınca ona dedi ki, ey Hasan, sen bizim sadaka mallarından yemediğimizi bilmiyor musun? Ey Hasan, sen bizim sadaka mallarından yemediğimizi bilmiyor musun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah azze ve celle'den sakınırdı. Kesinlikle demedi. Çocuk küçüktür, bir şey olmaz yesin. Hayır. Allah azze ve celle peygambere ve peygamberin ehli beytine sadaka mallarından yeme, yemelerini veya içmelerini kesinlikle yasaklamıştır. Ve Allah, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Allah azze ve celle'den haya etmiş, kendisi yememiş, kendi ehli beytine de yedirmemiştir. Yine kardeşler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin gerek bize gerek kendi döneminde sahabesine, ashabına örneklik teşkil etmesi için anlatmış olduğu bir kıssa vardır abiler. Hepimiz için ibretlik bir kıssadır. İmam Buhari ve İmam Müslim rivayet ediyor bu kıssayı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabesiyle otururken onlara eski ümmetlerden iki tane adamdan bahsetti. Aleyhisselatü vesselam bunu bazen sahabesiyle yapardı. Oturur ve eski ümmetlerden bazı kıssaları, yaşanmış bazı olayları sahabesine örneklik teşkil etmesi için anlatırdı. Yine aynı o günlerden bir gündü veya e, önceden yapmış olduğu gibi sahabesine önceki insanların kıssalarından birini anlattı. Dedi ki, sizden önceki ümmetlerin içerisinde iki tane adam vardı. İki tane adam vardı. Bu adamlardan bir tanesi diğerinden bir bahçe satın aldı. Ve bahçeyi satın aldıktan sonra orada çalışırken, oraya ekip biçerken o toprağın altında bir küp altın buldu. Daha sonra o bir küp altını aldı ve bahçenin eski sahibine getirdi. Dedi ki bu senindir. Ben bahçeyi senden aldım, bunu daha sonra buldum. Bu altını daha sonra buldum. Bu senin hakkındır. Bahçe sahibi ise o bahçeyi kendisine satmış oldu. Eski bahçe sahibi bahçeyi kendisine satmış olduğu yeni bahçe sahibine dedi ki hayır, bu senindir. Ben bahçeyi içindekiler ve dışındakilerle beraber sana sattım. Bu senin hakkındır. Ve bu şekilde ikisi de bu bir küp altın almaktan sakındılar, imtina ettiler. Niye kardeşler? Acaba diğerinin hakkına girer miyim? İkisi de Allah Azze ve Celle'nin bu olaya şahit olduğunu biliyor. Allah Azze ve Celle'nin onları gördüğünü ve işittiğini biliyor ve bunun için ikisi de imtina, imtina ediyorlar bundan, bu altını almaktan. Ve daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu ikisi bir tane hakeme gittiler. Aralarında aracı olması için bir tane hakeme gittiler. O hakeme gittiklerinde olayı, başlarından geçen bu olayı ona anlattılar. O da dedi ki sizin çocuklarınız var mı? Bu adamlardan bir tanesi dedi ki benim bir tane erkek oğlum var. Ve diğeri dedi ki benim bir tane kız çocuğum var. Hakem olan adam dedi ki onları evlendirin ve bu altını da onlara infak edin. Bu altını da onlara infak edin. Ve sonuç olarak böyle yaptılar, çocuklarını evlendirdiler ve bu altınları da onlara infak etmiş oldular. Kardeşler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bunu sahabesine anlatmasının bir hikmeti, bir sebebi var.
Değil mi? Bunun bir sebebi var. Ve Allah Azze ve Celle'ye hamdolsun bu kıssa, bu olay bize kadar geldi ve hepimizin okuyup da alabileceği veya dinleyip de alabileceği büyük dersler var bizlerin bu konuda. Bu insanlar Allah Azze ve Celle'den sakınmış, Allah Azze ve Celle'den haya etmiş insanlardı. Ve bundan dolayı o bir küp altını almaktan imtina ettiler, uzak durdular. Niçin? Allah Azze ve Celle'den korktukları için, Allah Azze ve Celle'den sakındıkları için. Mahşer günü bu onların karşısına gelecektir. Bunu bilmiş olduklarından dolayı onu almadılar. Düşünün günümüz Müslümanlarının arasında böyle bir durum yaşandığını. Nasıl bir sonuç ortaya çıkarabilir? Düşünmesi dahi bizleri gerçekten üzüyor. Yani sonu, düş-, çıkacak, ortaya çıkacak sonucu dahi düşünmek bizler için gerçekten hüsran olmuş bir durumda. Allah Azze ve Celle'nin sonuç olarak sizler için ve kendim için istemiş olduğum şey bizleri gereği gibi kendisinden korkan kullarından kılsın. Gereği gibi kendisinden haya eden halis, muhlis, güzel Müslümanlardan kılsın. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.